Kuzularım hoş geldiniz kuzularım. Serinin ikinci videosunda bu sefer karşınızda Kedi Ahmet ve Fuat Usta olacak. Çok eğlenceli video oldu. Mekanlar ciciş, ustalar yakışıklı, yemekler çok çok lezzetli. Fuat Ustam aklımızın bir kısmını aldı, delirtti bizi, delirtti. Her şeyi bir közde hazırlıyor. Oy kuzum, oy kuzum diyerek yiyor musunuz? Bakın böyle yağlar boşa hiç gitmedi. Oy kuzum diyerek yerseniz çok daha lezzetli olur. Hadi iyi seyirler dostlar. Serinin ikinci videosunda uzun süredir görmediğim bir abimin, bir amcamın yanına geldim. Ahmet amca, namı değer Kedi Ahmet amca. Niye Kedi Ahmet diyorlar? Biraz sonra tekrar anlattıracağım. Görün mekan nasıl? Mekan ciciş. Usta da ciciş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım.
Nasılsın abim? Nasıl keyifler?
Allah razı olsun.
Maşallah iyi gördüm ha.
Çok şükür, hamdolsun.
Günden güne gençleşiyorsun. Ne yiyorsun? Ne içiyorsun?
Evet. Güllerimi sayacaksın canım.
Ne?
Dördüncü avradı alındıktan sonra daha da.
<laughs> Dört.
Evet.
Biz bir taneyi zor bulduk. Nasıl yapıyorsun bu iş? Nasıl oluyor?
O da bana bağlı sırrı.
Biraz şeytan tüyü mü var?
Tabi.
Biraz doğuştan bir şeyler olacak.
Yıldızın kancısı.
Dil olacak.
Tabi tabi.
Yakışıklılık olacak.
Tabi.
Para harcayacaksın, yakacaksın parayı.
Yok, paraya gerek yok.
Paraya gerek yok mu diyorsun bu işler için?
Tabi. İşi bilirsen kazanırsın.
İşi bilirsen kazanırsın. Buradan önemli tavsiyelerini bekliyoruz senin.
Tabi canım.
Neredeyiz? Burası neresi tam olarak? Bana anlat.
Şimdi burası 1000 sokağın girişi.
Tam Araplar Mahallesi burası. Arap Mahallesi.
Evet.
Bak dostlar şöyle göstereyim.
Evet canım. Süleyman Vahit Caddesi.
Şurası Bin Sokak. Hemen Süleyman Vahit Caddesi şurası.
Süleyman Vahit Caddesi. 1000 sokağın girişi Lezzet Sokak.
Lezzet Sokağı diye geçiyor artık burası.
Evet canım.
Niye kedi diyorlar?
Bir de
Eskiden top mu oynuyordun? Ne yapıyordun? Bunun hikayesi ne? Değişik değişik şeyler duydum.
şimdi biz eskiden kasaplık yapardık.
Heh.
Benim dedelerim 9 taneydi.
Maşallah.
Hepsi de kasaplık yapardı. Benim de hevesliğim vardı böyle kasaplığa.
Heh.
Aralarında gezerdim. Lan çekil kedi gibi oynama. Çekil lan kedi gibi oynama.
<laughs> Kedi.
Kaldı kedi, gitti kedi.
Kediye koymuyorsun değil mi içerisine?
Yok.
Bak bunu.
Yok. Labım kedi.
Bak herkes öyle biliyor.
Evet.
Yiğit namıyla yürürmüş. Yiğit namıyla yürürmüş. Senin lahmacunları ne zamandır yemiyorum.
Tabii canım. Buyur.
Sabırsızlanıyorum. Şöyle bir gösterelim.
Tabii.
Lahmacunları bir tanıtalım. Kendin hazırlıyorsun.
Tabii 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 canım.
İçerisine dana mı kullanıyorsun? Kuzu mu kullanıyorsun?
Danayla kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. Ya Allah bismillah. Bursa domatesi kullanıyorsun.
Tabii canım.
Kaç yıl oldu Ahmet amca? Burada duruyorsun.
Abi ben burada 22 sene duruyorum. Daha önce geziciydim.
Ha, geziyordun.
He.
22 senedir de sabit. Ama Ahmet amcayı sabah çok erken gelirseniz bulamazsınız.
Evet.
Öğlen de 1'de mi kaçıyorsun? Kaçta kaçıyorsun?
Onu da açıyorum.
10'da açıyorsun, 1'de kaçıyorsun.
Saat 1'de dedim mi biter.
Maşallah. Öbür günün hazırlığı mı başlıyor?
Evet.
Şimdi güzel domatesleri doğradı Ahmet amcam.
Yeşillik koy buraya.
Of, getir yeşillikleri getir yenge bak. Burada yeşilliği hiç esirgemiyorlar. Yenge bunları sen yıkıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Oh. Bak bak bak. Bu herkese bu kadar mı veriyorsun?
Evet canım.
Vallahi güzel. Şimdi lahmacunlara geçelim. Bir 5 tane lahmacun. Heh. Nerede pişiriyorsun bunu?
Aşağıda, az aşağıda.
Yine sizin hemşeriler mi pişiriyor?
Tabii tabii tabii.
Oo, kaç lira oldu tanesi Ahmet amca?
5 lira canım abi.
Tanesi 5 lira böyle 25 lira.
Evet.
Bir de sen dürüm hazırlıyorsun, onu da gösterelim gelmişken. Bir tane de bana dürüm yap.
Dürüm.
3 taneden dostlar bakın bu da ekonomik, işçi, emekçi, öğrenci işi, bir de dürümü var Ahmet amcanın.
Evet. Evet.
Bir de onu gösterelim. Böyle yine domatesi esirgemiyor.
Biraz maydanoz ver.
Bir tane hazırlarsan yeter dürümünden. Biraz da maydanoz koyuyor içerisine. Buradan 3 tane. Bu da dürüm olsun. Bu da böyle 3 kere 5, 15 lira mı?
Evet canım.
Vallahi uygun. Allah'ım sizlere sağlık sıhhat versin. Bak yenge birbirinize sahip çıkın ha.
Abi.
Karışan katışan olursa bana söyleyin. Gelir çökerim. Var mı karışan? Doğru söyle bak. Ahmet amcaya bizim canımız feda.
Limon ver biraz. Biraz da limon ver.
Heh. O da karışmaz. Sizler baş tacısınız. Heh. Limon da geldi. Zehrini alacak şimdi Ahmet amcam. Al zehrini. Oy kuzum. Oy kuzum al. Zehir mehir kalmadı. İlaç. Ellerine kollarına sağlık. Ben masaya geçiyorum.
Tabii canım.
Birbirinize sahip çıkın.
Peçete ver bana.
Hadi bakayım. Heh. Dostlar şu güzelliği görüyor musunuz ya? Bakın böyle 5 tane lahmacun. Hem de sokağın ortası açık havada yiyeceksin. Kendine geleceksin. Nasıl yapıyorum bak. Şimdi belki yadırgayacaksınız. Adana'da biz lahmacuna şöyle bir kimyon da seriyoruz dostlar. Şöyle bir kimyon da seriyoruz. Sonra domatesi koydun. Bak. Getir babam getir, bir de şalgam getir. Hadi şöyle maydanozu da koyduk. Hiç esirgemiyorum bak. Pul biber de attım. Daha kurşun murşun işlemez. Getir abim getir. Şalgamımızı getir. Zehrini de aldık. Şöyle yapıyorum bak hele. Oy kuzum diyorsun.
Abi nasıl yiyorsun? Boğazında kalacak. Buyur abi, Adana'nın en iyi şalgamını da getireyim sana.
Gel. Gel. Sana bir tane hazırlayayım. Gel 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 gel.
Yok vallahi çok teşekkür ederim.
Gel. Gel.
Kedinin lahmacunu bu yenir abi.
Gel. En sonunda videoda birilerini yedirmek nasip olacak herhalde. Of, tam domatesin mevsimi ha. Şunu al sen, dua ederek git.
Ya abi.
Dua ederek git.
Sen biliyorsun bu işi abi.
Kral, ısır bakayım.
Sırak abi.
Sokakta yenen yemekler, lezzetler unutulmaz.
Ya kedi bu işi biliyor abi. Bu işin piri piri.
Bu arada karşıda şalgamcı var. Adnan. Adnan abimizin oğlu Soner. Geldiğiniz zaman şalgamları da karşıdan söyleyebiliyorsunuz. Uzun. Çok çok iyi. Biberi esirgemeyeceğim. Şimdi birinci gitti. Şöyle bir tane daha hazırlayalım. Oy kuzum diyerek hazırlarsan daha kolay olur bak. Maydanozu esirgemiyoruz. Sanat eseri değil mi? Dostlar. <laughs> Oy kuzum. Oy kuzum. Dostlar ben bunu yemeye devam edeceğim. Oy kuzum. Fuat Ustam.
Hoş geldin.
Yakış. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl keyifler?
Abi keyiflerimiz yani biliyorsun her zaman aynı Fuat, ağlanacak halimize gülüyoruz.
Bak hele biraz zayıfladın mı sanki, bana mı öyle geliyor?
<laughs> Söylüyorum. Abi teşekkür ediyorum.
<laughs> Formumu koruyorum da.
Evet abi.
Kendine bakıyorsun.
Hazırlanıyoruz.
Kendine bakıyorsun. Şovlar başladı dostlar. Fuat Ustam'ın böyle bir gülüşü var. Melekler, melekler kıskanıyor Fuat Ustam'ı. Şu ışığı da yakayım.
Birileri gönül koymuş.
Aha. Gel abim, hoş geldiniz.
Merhabalar abi.
Hoş geldin Koray Mangal.
Hoş geldiniz.
Adana'da yaşadığımız en güzel lezzet abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Mutlaka uğrayacağımız bir yer.
Of, seveni çok Fuat'ımın.
Fuat'ım.
Heh.
Hoş geldin, hoş geldin Koray abi.
Hiç yağlar yağlar boşa gitmiyor. Onların hepsini ekmeğe alıyorsun.
Gitmiyor abi. Aynen öyle, tereyağı.
Ruh ikizim benim ya, ruh ikizim.
<laughs> Evet abi.
Tereyağı mı kullanıyorsun? Niye Bim'den bak karşıda şok var. Şurada bak şok var. Al oradan düşesene margarini.
Yok abi yok.
Margarin yok bizde de.
Yok abi yok.
Of. Şimdi bu ürünün senin normal dürümünü mü yapıyorsun şu an?
Abi şu an normal dürüm abi ben.
Bu normal dürüm ama senin bir spesiyelin varmış. Ben bugün onun için geldim.
Evet.
Spesiyel için geldim Fuat'ım.
Evet.
Yakışıklı Fuat'ım.
Spesiyal benim işim.
Heh, spesiyel senin için.
Spesiyal benim işim. Hatta şu an yeni bir menüm var aklımda yapacağım.
Fuat Ustam. Hı.
İsmi Junior King 01 abi. Adanalıyız ya, sonuna 01 koyarız.
Ne, bir dakika, bir daha söyle hele.
Junior King 01.
Junior King 01.
01. Menünün ismi.
Allah Allah, Allah Allah.
Allah Allah.
Geliyor abi.
Şimdi hep merak ediyorlardı. Bu güzel oldu.
Evet.
Fuat Ustam'da normal dürüm yok mu diye var. Normal de var. Ama normal de normal değil aslında.
Evet.
Biraz sen onunla oynamışsındır.
Yok. Oynadım abi, oynadım.
Oynadın.
Oynamaz olur muyum abi?
Bak.
Şimdi
Of.
bir ay sonra közlenmiş soğanla başlayacağım.
Heh.
İşte o zaman gene lezzetimiz nirvana ama o zaman damak çatlar.
Yaklaşık bir yıl önce gelmişim senin mekana.
Evet.
Bir yıl sonra tekrar beraberiz Fuat Ustam'la.
Evet. Evet.
Yakında bir festivalimiz var. Bu çekimleri yapıyoruz biz şimdi. Bir hafta sonra Adana'da festival var.
Adana Lezzet Festivali'nde Fuat Usta'yı her türlü bulabilirsiniz.
Heh. Bulabilirler.
Burada neysek orada da oyuz yani. Değişen yok.
Değişen yok.
Parçalar sıfır.
Of. Şimdi ne geliyor bunların üzerine?
Abi bunun üzerine özel el yapımı sosum geliyor.
Onu şimdi mayonez sanıyorlar, karıştırıyorlar, tamam mı? Dostlar bakın bu.
Bu mayonez değil abi. İçinde yumurta yok.
Heh. Heh.
Ondan sonra katkı maddesi yok. Saf anam babam usulü yoğurt.
Of.
Yoğurdun içine söyleyemem.
Sırları var bazı.
Derdini
Sarımsak var mı biraz?
var.
Biraz sarımsak var.
Tabii ki.
Söyleyemem dediğine bakmayın. Onun ağzına alırım şimdi ben.
Kandırma beni. Kandırma beni.
<laughs> Şurada bir şey var. Bir yaklaş hele Fuat. Şu ne kuzum? Bu ne?
O Zülfikar.
Oy yavrum ya. Zülfikar'ımız da burada.
Kaçın abi.
Hmm.
Abi o hak.
O gönlümüzde aynı zamanda.
O evet, o hak.
Hem kalbimizde hem gönlümüzde.
Yani hakçı olduğumu gösteriyor. Hak neyse o bizde.
Cansın. Cansın. Şimdi bunlar bak yine rahat duramıyor. Oradan közde gönderiyor. Fuat Usta propana karşı tepki olarak doğmuş. Ben diyor tüpü müpü sevmem öyle şeyleri diyor.
Evet.
Her şey odun ateşinde burada. İlla ki köze değecek.
Abi lezzet bizim işimiz.
Rahat duramam de. Rahat duramam de.
Lezzet bizim işimiz. Devam ediyoruz.
Şöyle geliyorum ben. Şimdi içeriye geçtim, artık dayanamadım. Şu güzellikleri size bir göstermek istiyorum. Bakın. İçinde biber var.
Evet.
Fuat'ım ne var başka?
İçinde özel kendi yaptığım bir döner avcarım var.
Heh.
Bir gün önce ben tavukları kendim açarım. Böyle hazır gelmez.
Of of.
Kemiğinden ayırırım. Bir gün sosla yatar. Ondan sonra zaten bütün kıvamı içine alır. Şurada görebilirsiniz.
Şurada bir şey yaptım, onu bir daha yap hele. Alıyor bak. Buradan alıyor. Götürüyor. Bunun üzerine. Daha da duramıyor. Oradan da pul biberler yapıştırdı. Kurabiye yapıyor, kurabiye. Allah'tan şu kokuları vermiyor YouTube. Vallahi delirirsiniz ha. Çıldırırsınız, çıldırırsınız. Şunu da göstereyim ben hoca.
Evet.
Dostlar sadece şöyle alttan bir göstermek istedim bakın. Bu da köz.
Odun ateşi.
Her şey odun ateşinde. Bura odun ateşinde.
Kısık ateşte.
Orası.
Aynen öyle.
Bunlar da şerbet.
Şerbet diyoruz.
Şerbetinden ver. Ver kuzum.
Dönerin sosuyla olan şerbet bu.
Of. Of, of, of.
Evet, şimdi benim asıl buraya geliş mevzuma gelelim.
Spesiyal.
Fuat'la anlaştığımız ortak noktamıza gelelim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Abi olmuyor. Seni görünce niye gülüyorum ben?
Allah'ım hep güldürsün seni.
Abi enerjini alıyorum biliyor musun? Bu çok güzel bir şey.
Canımsın benim. Heh, şimdi Fuat'ın esintisi.
Evet bakın şöyle.
Asıl mevzuya geldik.
Şöyle bak tereyağı abi.
Oradan tereyağı geldi.
O altın gibi bak.
Türkiye'de ben iddia ediyorum böyle bir döner yapan yok.
Altın.
Fuat'tan başka yapan yok bak.
Şu an altını sürdük abi bak. Tereyağı.
Mekanı görüyorsunuz yalnız hijyenik her şey. Doğal.
Teşekkür ederim.
Niye sen eski o yoğurt çanaklarından pek göremiyorum?
Evet abi geliştiriyoruz. İşte hayattaki önemli şey ne biliyor musun?
Gelişi krom. Heh.
Geldiğim bir yeri bir daha daha ileride görmek.
Evet.
İnşallah daha ileride göreceğiz.
Evet inşallah kardeşim benim.
Her geçen gün daha iyi.
Ha.
Bu özel el yapımı salçam.
Of şöyle bir kaldır hele onu.
Hiç kaldıracağım valla.
Kaldır bak. Bak vallahi duvar kağıdı ya. Bunu var ya evime duvar kağıdı diye yaptırırım ben bunu.
Şöyle yapalım.
<laughs> Of.
Ben ve ekmeğim.
Şimdi bunun üzerine maydanoz geliyor dostlar. Sarımsaklı maydanoz mu?
Evet.
Of of. Şiir şiir. Seviyorsun ya bu işi.
Çılgın.
Seviyor bu işi. <laughs>
Çılgın.
Kafa yoruyor bu işi.
Aynen öyle kral.
<laughs> Şimdi bu olay asıl şu anda başladı.
Şimdi başlıyoruz.
Bu daha RR'siydi, Rorosu.
Evet. İşin R R.
Heh, Rorosu geliyor şimdi.
R R R R R R. Abi akşam Demirspor maçı var ha bak.
Hadi bakalım inşallah gideceğiz.
Akşam Demiriz. Lideriz zaten.
Of. Bakın torpil yapmıyorsun değil mi?
Yok usta. Neyse olur.
Herkese böyle.
Aynen öyle.
Geldi.
Gelip izleyebilirler.
Yaklaşık bir 200 gram diyebilir miyiz?
Şu an daha o bir kaşığımız.
Daha bir kaşık.
Şimdi üstüne gelecekler var. Yunus da yaprak verir misin bana biraz?
Allah Allah. Şiir ya. Vallahi şiir bu ya. Sanatkarsın sen ha. Sen bir sanatçısın ya.
Ben de öyle hissediyorum, inanıyorum.
Sen bir sanatçısın.
Kemiklerimde, iliklerimde hissediyorum bunu yaparken.
Sen bir sanatçısın. Ben sana diyeyim. Bak. Allah Allah.
Propan yok, propan yok abi.
Propana karşıyız.
Propan, no, no propan.
Her şey böyle közde olacak dostlar.
Göster, göster, gel gel böyle.
Bak. Allah Allah.
Kızarmış tavuğumuzu göster.
Of. Şiir şiir. Şiir. Şu ateşe değen bir şey kötü olamaz. Daha buradan da mı geliyor?
Bak bak gel gel bak gel bak.
Bak şimdi orada sacdan geldi.
Bak ilk önce bu kendi yağıyla beraber.
Burada üst. Allah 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 Allah.
Şöyle bak şimdi abi, bak olaya bak.
Daha ne?
Asıl olaya bak şimdi.
Olaylar bitmiyor. Baharat geldi. Biraz pul biber, biraz kimyon. Biraz tuz.
Herkes Junior King'e hazır olsun abi.
Junior King gelecek ama bu Fuat'ın esintisi.
Gelecek. Bu fragman he.
Ha, bu Fuat'ın esintisi.
Esinti bu.
Onu da gelip çekeceğiz inşallah.
Junior King'e geleceksiniz.
Allah Allah.
Abi biz bu işi yapıyoruz. Daha ne yapabilirim ki sana?
Daha ne süreceğim?
Abi şöyle bir şuna bir tık şöyle altın.
Daha tereyağı geliyor. Şurup.
Şurup da koydu. Şimdi sarıyor. Bakın dostlar, en güzel yeri burası bak. Renkleri görüyor musunuz? Renk, renk cümbüşü ya.
Renkten ziyade lezzet patlaması olacak inşallah.
Lezzet. Patlamayak, dikkat et.
Allah Allah.
Daha onun içine mi alacaksın?
Evet. Şimdi bakın böyle.
Bitmiyor.
Bitmiyordu, durmuyordu.
Şovlar bitmiyor. Şovlar bitmiyor.
Köz. Altı da köz gene.
Oy kuzum. Kuzum şu an. Sanat eseri ya. Sanat eseri, sanat eseri. Kuzum hazırlamış. Fuat'ın esintisi ismi çok çok güzel değil mi? Şöyle ben şunla bir başlayayım bak. Şu yavruyla. Bunu yemenin bir stili var. Ortasına gömüyorsun böyle. <laughs> Oy kuzum diyerek gömüyorsun. O ne? Bak.
Allah Allah. Baba bu.
Baba bu ne?
Abi seni şu an gözden nazardan uzaklaştırıyorum.
Nazardan koruyorsun.
Kendim için de bir dua edeyim. Allah bizi lezzet festivalinde namertten, yobazdan korusun inşallah. Cümlemize. Amin.
Bunun bir duası var. Duasını etsene.
Allahümme salli ve sellem ve barik ala mesih.
Huzur ya. Vallahi içim huzur doldu ha. Vallahi tut. İçim huzur doldu. Hoca efendi sağ olasın.
Fuat abi.
Sağ olasın hoca efendi. Polis. Bir ayranla bir oh, boğazımızı yumuşatalım. Nerede kalmıştık şimdi? Fuat'ın esintisinin bir yeme tekniği var. Bunu alıyorsun.
Buradan mı çekeyim, buradan mı çekeyim?
Şöyle bak. İçine gömüyorsun. Doğru değil mi? Bir sıkıntı yok.
Evet kral. Aslında ben asıl olayı söyleyeyim mi size?
Hı.
Asıl olay nerede başlıyor biliyor musunuz? Ben çocukluğumdan beri bu yemeği yiyorum. Değil mi? Her seferinde aynı keyifle, hani bazı insanlar vardır yaptığı, bazı insanlar vardır.
Heh.
Sessize alsan onu.
Hı.
Bazı insanlar vardır yaptığı yemekten hani böyle belli bir zamandan sonra bir tiskinme yaşar. Sonuçta bu bir tavuk. Belli bir dönemi vardır. Tamam, ben böyle gönül rahatlığıyla
<laughs> Gönül rahatlığıyla yerim diyorsun bu yavruyu. Bu Fuat'ın esintisi ismi nereden aklına geldi üstad? Çok düşündün mü? Birden aklına geldi.
sonuç olarak abi bu benim kendi bulduğum, kendi icat ettiğim bir şey.
Heh. Heh.
Nasıl örnek veriyorum? Adam bir araba buluyor. Kendini koyuyor, onu koyuyor. Ben dedim bunu Fuat bulmuş. Ne olur eser.
Eser Fuat.
<laughs>
<laughs> Zehrini alın. Al, al Niyazi. Zehrini almazsak olmaz tabi.
Şöyle turşular murşular var ya.
Allah korusun. Turşuları annesi yapıyor değil mi?
Hı hı.
Bu sene eşin mi yaptı yoksa? Normalde annesi yapıyormuş. Bu sene eşi de yardımcı olmuş. Şöyle içine koyduk. İki dür bir gönder.
Çok iyi ama.
Reis sen bu işi yapıyorsun ya. Burası tam olarak nerede? Nasıl bulacaklar seni Fuat?
Adana.
Hı.
Karşıyaka meşhur bin sokak derler buraya. Lezzet sokağı derler. Yolun başından başlar. Lahmacuncu.
Hı.
Oradan gelirsin kebapçı. Bu arada bunların hepsi esnaftır yani. Gelince görürsünüz. Oradan dümdüz indikleri zaman Kedi Ahmet'ten başlarlar.
Kebapçı Veysel.
Kebapçı Veysel'imiz var.
Apranti. Fatih abi var.
Aprantimiz var. Aynen öyle. Oradan şalgamcı Adnan'ımız var. Adana'nın güzel şalgamlarından.
Adnan var. Hmm.
Oradan köylüme koku getirir zaten.
Dur bir kaşık getir hele şunu, kaşık suyu çek ya. Fuat sen ne yapmışsın abim ya? Oğlum sizin bu Araplarda bir sıkıntı var ha.
Böyle yok.
Eliniz neye değse değsin güzel oluyor ya. Niye böyle?
Afiyet olsun. Öyle abi.
Niye kötü?
Allah vergisi.
Niye kötü hiçbir şey yemiyorsunuz?
Allah vergisi.
Ya bu sokakta dostlar kötü bir şey bulmak imkansız ya neredeyse bak. Getir kardeşim getir. Mekan ciciş. Mekan samimi. Ya kardeşim. Fuat'la yakında dostlar bir sürpriz buradan duyurmak istiyorum. Fuat'ımla yakında mekan gezmelerine başlayacağız. Lezzet turları yapacağız Fuat'ımla.
Aman Allah'ım bu ne? <laughs>
Kaşıkla içerim ben de onu.
Abi. Adam ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah. Bak sana da bulaştı. Herkese bulaşıyor. Küçücük çocuk yolda bağırıyor.
Ulaşıyor.
Allah Allah. Bundan güzel bir şey var mı abi?
Şöyle baba bak. <laughs> Hakkını vereceğim.
Hakkını verelim mi aşkının?
Heh.
Hadi bunun namusunu kurtaralım.
Hmm. Hmm. Allah Allah. Fuat'ım ellerini kollarına sağlık. Sen bizi doyuruyorsun.
Duramıyorum.
Allah'ım seni aç bırakmasın. Allah'ım sana sağlık sıhhat versin.
Allah razı olsun.
Yakışıklı mankenim.
Allah razı olsun.
Karışan varsa söyle, bir kamyon adam getirek değil mi Ali?
Evet.
Bir kamyon adam getirir, çökeriz. Var mı karışan?
Abi bize kimse karışmaz ya.
<laughs>
<laughs> Biz ekmeğimizdeyiz. Biz yemekçiyiz.
Ben şuradan gelirken Fuat sopayı sakladı.
<laughs>
<laughs> Sopasını sakladı. Masanın altına yerleştirdi.
Yok abi yok. <laughs> Yok abi yok.
<laughs> Deli deliye girince.
He, sopası da saklar. <laughs>
Dostlar şifayla kalın. Bu zevklerden sakın mahrum kalmayın.
Cansınız. Amin inşallah.
Hadi bakalım.
Göm.
<laughs>
Çok iyi ya.